Merhaba ustam. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Lahmacun getirdin herhalde fırına böyle.
Ha ya iyi işte, lahmacun pişiriyor. Yiyecek, iyi yapıyorlar.
Nasıl, güzel yapıyorlar mı fırında?
İyi iyi, ellerine sağlık, iyiler.
Değil mi?
İyi yapıyorlar.
Bu ara sıra pratik değil mi?
He. Köyden geliyor işte.
Kolay.
Pratik ha, kolay iyi.
Bir de taş fırınmış böyle.
He, da iyi, taş fırın.
Değil mi? Sen o da biz köyden geliyoruz.
Odundan pişiyor.
O tada alışkınız ya.
Ha tabii.
Taş fırın olacak, odun olacak değil mi?
Odundan pişmezse olmaz.
Odunla pişmezse olmaz.
Ha ya.
<laughs> Değil mi?
Hizmete devam.
Lahmacun mu, ekmeği mi? Lavaş mı?
Hepsi var abicim bizde.
Hepsi var böyle diyor.
Lahmacun. Bunlar tam buğday.
Tava ekmeği de yapın.
Tavada evet ya, tavada pişiyor normal tavalarda.
Böyle yetmiş şeylerde akşama kadar
Evet. Günlük 4 sefer ekmek çıkıyor.
4 sefer ekmek çıkıyor.
Evet. 4.
Ekmekler 15 dakika içinde var.
15 dakika.
Pideyi falan da mı burada yapıyorsunuz?
Kabartma pideyi.
Ha. Size değil ya. Yok yok. İnsan nasıl duracak bunları görüp yemeden ya? Maşallah var. Kendi üretiminiz atölyede. Elinize sağlık. Fiyatlar nasıl böyle?
Fiyatlar normal yani 500 TL.
Dışarıya göre 500 TL.
Ortalama.
Yine de uygun ya dışarıya göre.
En birinci ürünler, en birinci malzemeleri kullanıyor.
Kaliteli birinci ürünler. Ya bazı yerlerde gidiyorsun o markaya 1000 lira veriyorlar, 900 lira. Bura daha uygun bence. Pastalar, kuru pastalar ne kadar fiyatları?
250.
Olmasa ya. Bunlar ne kadar mesela, türüne göre değişiyor mu?
Bunlar 15 TL yağlı, tereyağlı.
15 TL. Tereyağlı bir de.
Evet.
Vallahi bizim orada da 15 TL.
12,5 12,5 TL normal simit, İstanbul simidi.
Yani İstanbul simidi. Poğaçalar yine köy fiyatına ürün satıyorsunuz vallahi.
Poğaçalar
Genelde öyle gördüğüm kadarıyla. Ama köydekiler ilçedekinden mesela daha çok çeşit var. Şunlar daha güzelmiş, daha değişik. Vallahi var ya. Vallahi pizza da tam şey olmuş ha. Böyle soba taş fırında mı pişiyor bunlar pizzalarda yine? Hadi.
normal ocakta pişiyor, fırında.
Ha, fırında pişiyor vallahi. Taş fırında da
Börekler el yapımı, sıkmalar.
el yap.
El açıyor.
Yani köyünü özleyen buraya gelsin.
Evet, evet.
Börek yemek isteyen. Bana börek atınca canımız istedi diyorlar.
Ispanaklı peynirli.
Hı hı. 5 yıldızlı otellerdeki yapılan tüm ürünler de var burada maşallah.
Evet.
Pastalar, tatlılar. Bu kadar çeşit. Kaç tane eleman çalışıyor ya?
Ustamızın
Her birinin ayrı kişi mi? Ustası ayrı mıdır?
evet, usta 20 kişi, en az 20 kişi var.
Yaş pastalar ne kadardı? Mesela bu tatlılar falan ne kadar?
Fiyatlar ekonomik yani. Diğer bölgeye göre en uygun fiyatlar.
Yo yo, diğerlerinde normal fiyatlar uygun.
Evet. Evet.
Bunlar ne kadar mesela bu tatlılar? Dubai çikolatası 250 TL koy.
Dubai çikolata 250 TL. Eklerler 17,5 TL. Evet.
17,5 TL.
Dilim pasta 95 lira.
95 lira. Şu tüm pasta ne kadardı?
6 kişi 295 lira.
Hı.
8 kişilikler 345 lira. 10 kişi 395 lira.
Vay vay, elinize sağlık.
Yani şu an hem birinci ürünler.
Hı. Hal. Bu şekilde burada pişiyor değil mi?
Evet.
Elinize sağlık. Böyle isteğe göre araçlarla da pişim yapılıp gönderiliyor. İlhanlı fırını. Numaralar da burada.